Herkese selam gençler, ben bugün Free Fire'da kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda yüz adet hassasiyet ayarı veri- veriyor olacağım arkadaşlar. Çoğunuz istemiştiniz, yorumlara da yazmıştınız, abi şu hassasiyet lazım, abi bu hassasiyet lazım. Ben de sizi kıramadım, tekrardan bir adet video çekmeye karar verdim. Çoğunuzun yorumlarında olan hassasiyet ayarları bu videoda vardır. Kesinlikle videoyu sonuna kadar izleyin. Yaklaşık bir aydır video atmıyordum ve e, bilmiyorum, çok yorum geldi. Cevaplamadım çoğunu, kusura bakmayın arkadaşlar. Normalde herkesin yorumlarını cevaplarım. Ama maalesef ki cevaplayamadım. Çünkü bayağı vardı ve ben de bari video çekeyim dedim. Bu yorum, bu videonun altındaki yorumlarınızı kesinlikle cevaplarım. Hepsini okurum. Ve e, lütfen videoyu beğenin. Kanala da abone olun, bildirimleri açın abi. Hassasiyet ayarı, istediğiniz hassasiyet ayarı varsa da videonun altında yorumlara bırakın. Ben de e, bundan sonra video çekersem onda kullanırım, haberiniz olsun. Teşekkürler. Beğenilerinizi şimdiden attıysanız çok teşekkür ederim. Cansınız. Haydi bakalım, videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.
I don't know where I am, I don't know where you take me, I don't know where you take me. I just follow your trail and I'm losing your mind and I'm losing your head. Let me escape from this unlove, 'cause I'm a prisoner. I just want to look my way and never back to you. Ooh, I'm not a puppet. Let me be myself. I'm not a puppet. Let me be myself. Let me be myself. Let me be myself. I'm not a puppet. Let me be myself. I'm not a puppet. I don't know where I am, I don't know where you take me, I don't know where you take me. I just follow your trail and I'm losing your mind and I'm losing your head. Let me escape from this unlove, 'cause I'm a prisoner. I just want to look my way and never back to you. Ooh, I'm not a puppet. Let me be myself. I'm not a puppet. Let me be myself.
Let me be myself. Let me be myself. Let me be myself. I'm not a puppet. Let me be myself. I'm not a puppet. Let me be myself.
Bu arada videoyu kısacık bir bölüyorum arkadaşlar. Şunu da söylemek isterim. Kanalda şu anda bir on tane falan daha hassasiyet ayarı videosu var. Ve her çeşit telefonun hassasiyet ayarı bu kanalda muhtemelen vardır. O videoları da izlemeyi unutmayın. Hemen bu videonun altında bir önceki attığım videolara bakarak diğer hassasiyet ayarları videolarına da bakabilirsiniz. İyi seyirler.
What comes after the afterlife? Got a lot to say, 'cause I back it up. So appreciate I could back it up. Living on the way, don't you know I'm up? So up, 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 so up, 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 up. If you wanna wake up, there's places I could take you. Lost in the dream of what comes after the afterlife. Up, body, your body like a bass drop. Gon' give it to you, baby, don't stop. I body, your body like a